Gıda sektörü ülkemizde hem ithalat hem de ihracat anlamında en önemli, en stratejik sektörlerden birisi. Ülkemizin coğrafi konumu, iklim çeşitliliği, genç nüfusumuz, üretim gücümüzle beraber ülkemizde çok önemli bir yere sahip. Tabii bu ithalat ve ihracat anlamında üretimimizle beraber bu gıda sektöründe en önemli unsurlardan birisi de lojistik servis. Üretilen ürünlerin üreticiden çıkıp gideceği yere, son kullanıcıya ya da ulaşacağı destinasyona kesintisiz bir şekilde ulaştırılması son derece önemli. Bunun arkasında da önemli bir lojistik altyapı ihtiyacı var. Soğuk zincir taşımacılığı, depolama hizmetleri ve bununla beraber dijital ortamda her gün daha ileriye giden sistemlerimizle beraber taşımacılık hizmeti son derece önemli bir rol almaktadır. Arkas Lojistik olarak bizler de yurt içi gerek yurt dışı ofislerimizle, dijital servislerimizle beraber müşterilerimize kesintisiz olarak uçtan uca lojistik servisi vermeye devam ediyoruz. Burada en önemli olan unsur zamanında teslim ve hız. Ayrıca bunları sağlarken de müşterilerimizin bizden en önemli talebi izlenebilirlik. Burada da zamanında teslimat, hız ve müşteriye sağlayacağınız dijital hizmetler son derece önemli rol almaktadır. Bizler de bu sektörde müşterilerimizin beklentilerini karşılayacak şekilde hizmet veriyoruz. Arkas Lojistik olarak müşterilerimize kapıdan kapıya bir servis sağlıyoruz. Burada önemli olan müşterilerimizin kapısından aldığımız malları sorunsuz ve hasarsız bir şekilde son kullanıcıya teslim etmektir. Burada da her türlü tedbiri alarak müşterilerimize şeffaf bir şekilde tüm sürecin izlenebildiği operasyonlar yönetiyoruz.
Arkas Lojistik Grubu olarak yurt içindeki geniş yapılanmamızla hizmet verdiğimiz, ulaştığımız müşterilerimize yurt dışındaki en önemli pazarlar olan başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Mısır ve Hindistan'daki ve Avrupa'daki belli ülkelerdeki şirketlerimiz ve depolarımız aracılığıyla uçtan uca lojistik hizmeti veriyoruz. Burada gıda tabii ki de Türkiye'nin en önemli stratejik sektörlerinden bir tanesi ve biz de Türkiye'deki müşterilerimize yurt dışında depolama ve dağıtım hizmetleri veriyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yatırımlarımız hızlıca devam ediyor ve oradaki depomuz aracılığıyla da New York bölgesinde ve de Los Angeles tarafında ki yer alan müşterilerimize depolama ve dağıtım hizmetleri sunmaktayız. Yine dünyanın son dönem en hızlı yükselen pazarlarından birisi olan, ekonomilerinden birisi olan Hindistan'da Freightlog şirketimiz üzerinden Hindistan'ın en önemli sanayi şehirlerinde ve de tüketim alanlarında da yine benzer hizmetlerimizi Türkiye'deki müşterilerimizle buluşturuyoruz. Burada sadece ihracat kısmından bahsetmemek gerekiyor.
İthalatta da aynı şekilde bu ülkelerden yapmış olduğu ithalatlarda müşterilerimize yine adresten teslim alıp adrese teslim edecek şekilde uçtan uca kesintisiz bir lojistik hizmeti sunuyoruz. Arkas Lojistik yurt dışı ofislerimizin sadece Türkiye bağlantılı işlerde değil, aynı zamanda bu ülkeler arasındaki ticaretinde de etkin rol oynuyoruz. Hindistan'dan Amerika'ya giden pek çok gıda ürününde, sadece Hindistan değil Uzak Doğu ülkelerinden yine Amerika pazarına ulaşan pek çok gıda ürününde adrese teslim taşıma hizmetleri veriyoruz. Arkas Lojistik olarak sadece yurt dışında ofislerimizin bulunduğu ülkelerde değil, zengin network altyapımız ve geniş acente ağımızla birlikte tüm ülkelerde bu servislerimizi müşterilerimizle buluşturabiliyoruz.